Üzerinden devam ediyoruz da bizim Leon herhalde troll yapıyor. 5 dakika. Arkadaşlar bu video da 5 dakika sürecek. Bizimkiler de troll mü yapıyorlar? Hesaplaşmaya kal. Bombanın 50. Çık tek atıyor. Neyse arkadaşlar biz bu maçı full kaybettiniz. Kazansa yeminle Brawl Stars'ı bırakırım. Neyse kaybettiğimi. Hayır arkadaşlar Filiş Nita gireceğim ya da buz geldiyse sen bunu mu girsin? Bana Filiş Nita geldi ya. Filiş Nita çok. Aslında o da mücevher hükümdarı mı alsa? Bence Filiş Nita alak. Filiş Nita'nın bende efsanevi emojileri var çok. Bir tane ayısının emojisi falan var. Yani ay değil de o şu an. Ayısı aslında o fili. Bakın. Bir de Nita'nın şey arkadaşlar. Neyse yük almayacağım. Bu arada neydi karakterin adını unuttum arkadaşlar şuradaki. Orada da arkadaşlar burada Frank ile Nita'nın emojileri böyle görünüyor. Tamam, öldürdü. Aslında arkadaşlar ayımı fırlat yani fil şunu öldür fil. Aslan ayım lan benim. Ayı gücünü kullanarak öldürüyor. Bizim ay da nereye gidiyor Allah. Bizim fil nereye gitti belli. Aa, fil bize yerini gösterebilir. Fil bize yerini gösteriyor. Aslan fil lan. Fil tabi bot oldu, bot sayılır çünkü Supercell. Yani onu otomatik gitti Supercell gönder. Ya. Ah, aslanım be. Dislike asak. Ve yeniyoruz. Ve 100. Arkadaşlar ben şu an kupa kasmayacağım. Çünkü şu an ya da kasabilir, kasak mı arkadaşlar? Düşüneceğim de yok bir şeyler bakın. Arkadaşlar burada ben burada 372 taş en az ama ben dükkanda yani arkadaşlar dükkanda 209 taşı satılıyormuş. Bayağı ucuz yani.
Arkadaşlar şu kostüm var ya Tokuska Colette'in ile yılan Edgar'ın Brawl Pass kostümü ile birbiri ama sağınıza alınca o Tokuska Colette'ını kalp oluşturuyorlar. Arkadaşlar Brawl Pass en baştan gelse keşke, yeni Brawl Pass gelse de. Şey, bir de arkadaşlar buraya geliyorsunuz ya. Aslında ben gördüm, bana buradan kaynak anahtar yazdı. Ben elmasım olmadığı için kaynak anahtarı alamadım. 80 elmas. Şey kostüm anahtarı, savaş anahtarları. Keşke arkadaşlar Brawl Pass yenilensin de artık. Yine ilerleyeceğim. Kredileri toplayıp Crow açmak istiyorum. Arkadaşlar Crow da güçlü bir karakter zaten. Adamı zehirliyorsunuz. Bir de arkadaşlar ben haberde şunu gördüm de hiç anlamadım. Yani ben bunu okudum ama hiçbir şey anlamadım. Bu ne? Bu ne ya? Arkadaşlar YouTube'a soktu bizi. Neyse arkadaşlar bizi YouTube'a soktu da. Videoyu kapatıyorum. Sokak Bastı oyunumuz da burada arkadaşlar. Videoyu ben burada kapatıyorum. Görüşürüz.